Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videonun içerisine daha giriş yapıyoruz. beş nokta bir D yaması ama bu video ile kalmıyoruz. Bir sonraki video yama detayları ve resmi açıklamaların tüm detayları olacak ve oyun içerisinde inceleyeceğiz hızlı bir şekilde. Şimdi hemen giriş yapalım. Etraf ortam sesinden lütfen rahatsız olmayın. Sizler için bu çabanın altına giriyorum. Lütfen like atıp abone olun artık. Çünkü her koşulda size videoyu çıkartmaya çalışıyorum. Öğrenin, bilgi edinin diye. Şu kısımları geçiyorum. Burası biraz alışveriş ve bir yerlerden bir şeyler almakla alakalı. Sezon öncesi bazı bir takım şeyler var. Bilgi yarışması etkinliği falan on bir Temmuz'da gelecek. Şimdi ee, buram ne olacak? Alev sütunu yeteneğinin hasarı bakalım düşmüş mü inceliyoruz. Evet, düşüklük var. Oyun sonuna kadar bayağı düşecek. iki yüz yirmiye kadar. Fakat yetenek gücünden almış olduğu özellik aynı sabit kalıyor. Yangın yeteneği ise hasarı yaklaşık aynı kalacak. Fakat yetenek gücünden almış olduğu, yani itemlerden almış olduğu yüzdelik dilim biraz daha azaldı. Nerf gibi diyebiliriz aslında. Fiora'ya baktığımız zaman düellocunun dansı yeteneğine baktığımız zaman sağlığının üç buçuktan beş buçuğa, hedefin sağlığının dördü iken parantez içerisinde yüz ilave fiziksel saldırı başına yüzde altı artık kazanacak. Bakacağız iyi mi olacak? Hamle yeteneği ise hasarı kaç olmuş? İlave saldırı gücü artık seksen beş ile devam edecek aynı. yüz on beş değişmiyor. Sadece yüzdelikler değişmiş. yüz iken yüz ona bir tık bu yeteneği buff almış. Bıçak işi yeteneği ise mana tüketimi artık biraz daha azalmış. Oyun sonuna kadar da azalacak zaten. Graves'e baktığımız zaman yolun sonu yeteneğinin bekleme süresinin düştüğünü görüyoruz. İlk hasara baktığımız zaman arttığını görüyoruz. Canavarlara verilen hasarın ise daha fazla art-, arttığını görüyoruz. Ve hızlı çizim yeteneğinin de maksimum yığını sekizden altıya artık daha az yığın biriktirecek ve daha çabuk yığın biriktirmesi anlamına geliyor ve daha çok hasar verecek. Jayce'e baktığımız zaman şok patlaması yeteneği ise yetmişten altmış beşe düşerken oyun sonunda üç yüz yirmi beşe kadar düşecek ve bonus saldırı gücü ise aynı kalacak. Benim main'im A P Kai'Sa veya A D Kai'Sa olabilir. Hibrit kullanıyorum ben genelde ama bunun E yeteneğinin süper şarjı, ek hareket hızı artık biraz daha düştü ve yüzdelik dilimi de bayağı düştü. Ek saldırı hızı ise daha da düşmüş. Nerf almış bir Kai'Sa görüyoruz. Zaten ben bunu oyun içerisinde bayağı bir hissetmiştim. Katarina'ya baktığımız zaman acaba oyundan düşüyor mu diye incelerken şampiyon hevesi başına yüzde yüz bonus saldırı hasarı artı yüzde otuz üç yetenek gücü hasarı ise kırk artı on üç şampiyon seviyesi başına olacak şeklinde değişmiş. yüzde yüz bonus saldırı hasarı artı yüzde otuz üç yetenek gücü aynı kalmış. Diğer bir yeteneğine baktığımız zaman ise burada yüzde elli saldırı hasarını görüyoruz ve yüzde yirmi beş yetenek gücünden faydalandığını görüyoruz ama artık yüzde otuz yetenek gücünden faydalanacak ve yüzde elli saldırı hasarı aynı kalacak. Sadece yirmi ile devam edip ilk seviyelerde, son seviyede ise yüz on şeklinde artmış olduğunu göreceğiz. Maokai'ye baktığımız zaman temel istatistikleri kırk altıdan kırk üçe biraz zayıflanmış. Taban saldırı gücü ise yetmişten altmış altıya düşerek daha da zayıfladığını görüyoruz. Öz büyüsü yeteneğinin sağlık yenilemesinin bir tık arttığını mı görüyoruz? Yok, düştüğünü görüyoruz.
Dikenli ezmeye baktığımız zaman saldırının hasarının biraz daha yetenek gücüyle yetenek gücü aynı kalmış ama saldırı hasarı azalmış. Bükülmüş ilerleme kökleme süresinin sıfır sekiz aynı kalmış ama oyun sonunda bir nokta ikiye kadar düşmüş. Yani daha iyi, bekleme süresi ise daha da artmış birer saniye her seviye başına. Nasus'a ne olmuş acaba? Bayağıdır koridorlarda gözükmüyordu. Taban mana yenilemesi artmış. Daha fazla mana yenilecek ve daha fazla saldırı hasarı gerçekleştirecek. Hedefi öldürürken artık hasar artışı dört değil beş. Şampiyonlara, büyük minyonları ve büyük canavarları alt ederken hasar artışı ise sekiz iken on olmuş. Thresh'e baktığımız zaman temel saldırı gücü düşmüş. Belki biraz daha az tercih edilecektir. Minyonların ruha dönüşme oranı biraz düşürüldü. Nerf tercih edilmeyecektir. Bence net söyleyeyim. Tryndamere baktığımız zaman savaş öfkesi yüzde otuz beşe kadar saldırı hızını düşürmüş. Kana susamışlığı ise yirmi iki olacak seviye sonunda, yani skill'in seviye sonunda. Ölmeyen öfke ise bonus saldırı hızı yüzde yetmiş iken son seviyede artık altmış beş olacak. Twisted Fate'e baktığımız zaman birkaç seç yeteneğine ve yığılmış desteğe de baktığımız zaman bunların yetenek güçlerinin kartın hasarlarının aynı kaldığını ama yetenek güçlerinin düştüğünü burada görebiliyoruz. Ve mavi kart hasarının ise yüzde yüz iken saldırı gücü artık yüzde yüz olarak devam edecek. Fakat yetenek gücü düştüğünü görüyoruz. Yığılmış desteği de aynı şekilde yetenek gücünde bir düşüş var mı? Sabit kalmış. Sadece pasif hasarı bir takım bir miktar düşmüş. Kazanan aktif saldırı hızı ise aynı şekilde düşmüş. Biraz nerf almış. İbn Varus'a baktığımız zaman hasarı ise bayağı bir düşmüş demek lazım mı? Aynı kalmış ama yüzdelik dilime baktığımız zaman şiddetli derecede düşmüş ama parantez içindeki kısma da baktığımız zaman burada yüzde yüz seksen yedi buçukluk bir artış görüyoruz. Yani yaklaşık yüzde yetmiş iki buçuktan yüz seksen yedi buçuğa kadar artış görüyoruz. Burası biraz dengelemeye gibi sanki bakılabilir. Warwick'e baktığımız zaman temel zırhı artmış ve seviye başına zırh büyümesi artmış. Daha tank bir Warwick geleceğiz. Ve canavar çenelerine baktığımız zaman hasarı yüzde yüz yirmi saldırı gücü iken artık ne olacak? yüzde otuz olacak. yüzde yüz yetenek gücünden faydalanırken yüzde yüz yetenek gücünden faydalanmaya devam edecek. Artı bir şey daha eklendi. Hedefin maksimum sağlığının zaten vardı ama aynı kaldı daha doğrusu. Sağlık yenilemesi değişti. Verilen hasarın artık yüzde otuz yedisi değil de kırk iki buçuk şeklinde bir sağlık yenilecek ve oyun sonunda da, yani seviye sonunda da yüzde seksene kadar çıkacak. Oynanış değişikliklerine baktığımız zaman Terminus diye geçen bu item acaba neden bahsediyor? Şu an ben bunu algılayamadım ama sağa sola bir yere koyarız. üç bin iki yüz iken parası arttı. Sadece bu. Oyuncu büyüleri değişti. Sakin ol. Bu muhtemelen bitkinlik olabilir. yüz otuzlar demiş. Ignite'a bakalım. Ha, falan filan.
Ignite'la bekleme süresini ve sağlık yenilemesini ayarlamışlar. He, tamam. Bu sağlık yenilemesi yüzde otuz iken yüzde ona, pardon yüzde ona düşmüş. Sağlık yenilemesi artmış. Daha fazla sağlığımızı yenileceğiz. Bariyerin vermiş olduğu yetenek, yani özellik yüz yirmi iken yüzlere düşmüş. Kalkan ise yüz iken yüz ona, dört yüz elli iken dört yüz elli, dört yüz ellide aynı şekilde sabit kalmış. Yeni skinler gelecek. Umarım memnun kalmışsındır ama en önemlisi bir sonraki video. Çünkü orada resmi detayları direkt oyun içerisinde seninle beraber göreceğiz, inceleyeceğiz ve durum değerlendirmesi yapacağız. Acaba Wild Rift'in bu resmi yaması, karşımıza çıkan olay ne derecede ilerleyen günlerimizi etkileyecek? Çünkü uzun bir süre sonra tekrar yeni bir yama daha gelecek. Bu kısım önemli. Bunları inceleyeceğiz ve P B'de, P B'nin içerisinde oluşan bazı yenilikler o resmi kısımlarda tabii ki resmi videoda bahsedilmemiştir muhtemelen. Bahsedilmeyecek yani muhtemelen. Çünkü her sefer, her seferinde öyle oluyor. P B'nin detaylarında bunları görebiliyoruz. O yüzden şimdi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bu kalabalık ses gürültüsünden dolayı kusuruma bakma. Senin için uğraştım. Like atıp tekrar abone olmayı unutmazsan sevinirim. Bizim için bir şeyler yap. Ben senin için bir şeyler yaptım. Hoşça kal. Bay bay.